Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte fakirlerin hayatı videosunu çekeceğiz. Şimdi ne zaman sabah olsun kardeşim? Dur. Şöyle sabah yapalım. Ay, sen de uyu be kadın.
Bu arada çocuk hasta mı öyle?
Ne bileyim, kızarmış işte, ben de anlamadım. Arkadaşlar bu arada bunu yapmak için bayağı saatler sürdü.
Onlar biz.
Ay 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 tamam yavrum, torunum uyanmamış. Anası babası ölmüş, ben artık bakıyorum. Ne fakkur la fakkur.
Ma bir şey soracağım, anneannesi de gözlüklüymüş.
Nenesi nenesi.
Nenesi de.
Al sen yap.
Tamam, tabak alalım. Ne tamam. Şimdi seni bırakacağım.
Kız onu buraya koyman gerek. Hı.
Bardak koymasak da oluyor.
<laughs> Bardakları sonra koy en son.
Kardeş bir gel. Heh.
Video çekiyoruz, unuttun mu? <laughs> Unutuyor bu her şey. Allah Allah, sabah kahvaltısı akşam kahvaltısına dönüştü. Pardon, kahvaltı değil. Akşam yemeğine dönüştü.
Bu benim.
Reçeli anlarım da. Makarna ne ya? Makarna.
Nerede seçenekli kızım?
İşte limonata içsin. Akşam kahve içerler. Ay kahve.
Ay yavrum. Yavrum. <laughs> Yavrum yemek hazır, hadi uyan. Ay sen neden kızarmışsın? Sen neden kızarmışsın yavrum? Neden kızardın? Söylesene.
Hadi sen söyle.
Hastayım.
Hayır hayır.
Ne bileyim ben, uyandım böyle oldum. Akşam fark etmiştim yanındığını. Artık yanmıştı.
Yavrum bak beni hileler. Bak beni kızdırmıyorsun değil mi?
Yok.
Beni kızdırırsan bak fena olur ha. Sen de galiba hastasın ha.
Bilmiyorum nasıl oldu. Akşam su içmeye gittim ama fark etmedim.
İyi tamam yavrum, ellerini yüzünü yıka, kahvaltıya gel hadi. Bak televizyonu da açtım ha. Sen en sevdiğin filmi.
Rafadan Tayfa mı?
Evet. Hadi hızlı gel.
Kadın gibi konuştu.
<laughs> Çocuk gibi konuştu. Hadi yüzünü yıka.
Aferin olmayı biliyorum.
Ay düştü ha.
Banyodan mı çıkıyor öyle yapıyorsun?
Saçını tarasın. <coughs> Bir ters tutuyor. Sen tutmayı mı bilmiyorsun bacım?
Bacım birazcık. Büyümüşsün, kocaman olmuşsun, hala tutmayı bilmiyorsun.
Yay, Rafadan Tayfuk. Rafadan Tayfuk. Al sen yedir. Ben yaptım, bari sen yedir.
Rifidin TV. Rifidin TV. Ne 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 ne. İş kadın. Yanık.
Anne biliyor musun bugün benim okulumun ilk günü.
Ay çok memnun oldum.
Ay be.
<laughs> Masayı taşıdım.
Ya sabır.
Ya sabır.
Umarım duydunuz. Ya sabır dedim. Duydunuz umarım.
Anne.
Bu biraz dinleniyor. Hastaymış. Ama gene de okula gidiyor, yoksa eksi puan alır.
Zaten. Zaten. Zaten.
Tamam. Sus.
Birine ben sarıldığımda ona yapışmam geliyor.
Ay bu ne üzgün.
Hı. Bir şey söyleyeceğim. Ben birine sarıldım.
Arkadaşlarına.
Birilerine sarıldığımda onlara yapışmam geliyor.
<laughs> Arkadaşlar kardeşimi duydunuz. Ağzına soktum mikrofonu.
Mikrofon derken şarkıcı mıyım?
<laughs> Ne oluyor kız? Arkadaşlarınla konuşacaksan. Benimle niye konuşuyorsun? Hadi. Arkadaşlar şimdi bu çocuk uyansın. Uyan be çocuk.
Okula git. Ben okula gitmeyeyim.
Dur hayır, böyle yapacağız, sonra onu ortadan kaybedeceğiz. Uğraşamayız çünkü. Okula burs da gitmiş bu arada arkadaşlar.
Burs ne?
Burs yani böyle bir sınav oluyor arkadaşlar.
Sınavı kazanırsan okula ücretsiz gidiyorsun.
Ücretsiz.
Evet, yani parasız. Zengin okuluna.
Arkadaşlar bu arada onların kıyafetlerini değiştirmedik. Çünkü çocuk okula giderken ona dalga geçmesinler.
Hayır arkadaşlar. Yani şimdi biz karakterleri bulduğumuzda önceden öyleydi. Değil mi?
Hı hı. Zaten ben de öyle demiştim.
Neyse bu kadın da otursun bari biraz. Kendine film izlesin. Biraz kendine şey izlesin.
Ama kadın da torununu yalnız bırakıyor.
Kadın yaşlıdır. Kendisi gidebilir çocuk da. Değil mi ama?
Ayıp, ayıp. Yapsın ki. Arkadaşlar kim fırt yaptı ki?
Kesin bizden olduğunu bilirler. Arkadaşlar bu arada nereden geldiğini bilmiyorum, herhalde oyundan geldi. Değil mi?
Hı hı.
Ne yapalım gerçekten? Ay.
Çocuğu oynatalım.
Ay. Çocuğu oynatmayalım. Bu kadını oynatalım daha iyi. Çocuk birazdan ağlayarak gelecek çünkü. Çocuğu yani okulda dışlıyor. Hani zengin okuluna gidecek ya bursla.
Çocuğun zaten zengin gibi görünüyor.
Olsun, onun fakir olduğunu hemen çantasından anlarlar. Ay yavrum, ben de dişimi fırçalayayım bari. Üf, tut şunu.
Yavrum yok ki burada okulda.
<laughs> Ay buraya biraz sabun düştü yavrum. Temizleyeyim. Gerçi arkadaşlar <laughs> ne bileyim ben böyle nasıl desem bilemiyorum. Al sen biraz neneyi oynat.
Ne yapsam ki bilmiyorum.
Bir şey yap işte. Ben de bilmediğim için. Boşuna dolaşsın mı? Ne yapsın? Uyusun mu kızın yatağı? Ay kendi yatağında. Şimdi
Çocuğu oynatalım.
çocuk ağlayarak geliyor.
Tamam. Onu oynatalım şimdi gelmesin.
Bari bize almayacak.
Onu oynatalım şimdi gelmesin.
Geldi işte.
Ya şimdi oynatmayalım.
Abo, abo ne oldu? Aa, ne oldu çocuğum? Ne oldu?
Benimle dalga geçiyorlar.
Ne?
Benimle dalga geçiyorlar.
Seninle dalga geçiyorlar.
Kimler dalga geçiyor? Ben kaçıncı sınıfım ki? Kimler dalga geçiyor?
Ya. Kimler dalga geçiyor yavrum? Söyle söyle. Yine ağlamaktan kızarmışsın.
Arkadaşlarım.
Ay yavrum üzülme üzülme. Üzülme yavrum, biz de bir gün zengin olarız. Biz de bir gün zengin olarız yavrum, ağlama. Ağlama.
Tamam. Verme.
Tamam mı yavrum? Sınav oldunuz mu bugün?
Hı hı.
Kaç aldın bakayım?
90.
Aferin, iyiymiş bak. Aferin sana.
90 zaten 90'dan sonra 100 geliyor.
Hı. İyiymiş, aferin. O zaman sana film ödülü geldi. Film ödülü geldi yavrum sana. İzle hadi. Ben de uyuyorum, tamam mı yavrum? Arkadaşlar şimdi tam ne yapacağımızı bilmiyoruz çünkü ev bomboş. Şimdi oturup keyif yapardık yani zengin olsalardı. Yani şimdi bunu çekeceğiz. Sonra birkaç hafta sonra, yani gününü biz de belirtemeyiz. Bize birkaç hafta sonra bunlar zengin olacak ve zengin videosu çekeceğiz. Tabii o zaman bu biraz genç olacak. Çünkü yani tam tersine bunlar olmayacak. Yanlışlıkla söyledim. Yanlışlıkla bunların zengin olacağını söyledim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Belki de söylememişimdir. Çünkü bu yaşlı kadın genç olacak.
Böyle böyle.
<laughs> Şimdi akşam mı olsun? Tamam, akşam olsun, hadi videoyu bitirelim.
Şimdi arkadaşlar çocuk akşama kadar film izledi oha. Ay yavrum sen de uyu hadi. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.